Kızım kapatma, kurban olayım dinle. Ne yanıma geliyorsun, ne adresini veriyorsun. İnat etme ne olur, ben konuşurum Agah Bey'le, hadi gel.
Ya sen beni kendin gibi köle mi sandın? Ne geleceğim? Kapı kulu olmaya mı?
Yavrum, adam seni okuttu bunca zaman. Hiç aksatmadan harçlığına kadar verdi. Günah değil mi, öyle deme.
Anne bak, bak benim üstüme gelme. Benim zaten canım burnumda. Canıma kıyarım. Sen de kurtulursun, ben de.
Başak, kızım o nasıl laf? Sen benim kalbime mi indireceksin? Canıma kıyarım ne demek? Kurban olayım söyle neredesin, gelip alayım seni.
Amma uzattın anne, yeter artık. Ben sana anlatamıyor muyum? Rahat bırak beni. Bak benim kimseden bir beklentim kalmadı artık. Sen de düş yakamdan.
Evladım niye böyle yapıyorsun? Merak ediyorum. Kucağında çocukla bir başına neredesin, ne yapıyorsun? Hem sen kendini düşünmüyorsan çocuğunu düşüneceksin artık. Tamam, gel. Hadi.
Of! Ya kadın, bak ben senin yanına niye geleyim? Ne yapacaksın sen beni orada? Kapılarına hizmetçi mi yapacaksın? Ben senin gibi değilim, tamam mı? Onların uşağa ihtiyacı varsa gitsinler maaşlı köle alsınlar. Benim zaten canım burnumda, varım, yoğum, her şeyim gitmiş. Allah aşkına bırak artık ya.
Olmaz. Öyle bir başına olmaz. Çık gel. Ben ikinizi de sarıp sarmalarım. Herkese, her şeye göğüs gererim. Hadi yavrum ne olur. Öyle uzaktan uzağa olmaz. Başak. Başak. Kızım. Kızım.
Nurten? Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Paşam bir şey mi istediniz?
Bir sorun mu var? Bir derdin mi var?
Yok bir şey.
Söylemek mi istemiyorsun? Bana mı güvenmiyorsun?
O nasıl laf paşam? Bunca derdin içinde bir de benimle uğraşmayın dedi.
Olur mu öyle şey Nurten? Beni sen kendi ellerinle büyüttün. Senin derdin benim derdim. Hadi hadi anlat. Nedir mesele? Otur.
Benim kızı biliyorsun. Agah Bey okuttu. Her ihtiyacını karşıladı bunca zaman. Hala duacıyım. O olmasa ne olurdu bilmiyorum.
Sonra bu tuttu. Bir serseriye vuruldu. Ne dediysem dinletemedim. Seviyorum dedi, tutturdu. Sade onunla kalsa iyi. Tuttu, bir de hamile kaldı bu serseriden. Adam çocuk doğar doğmaz çekip gitmiş.
Ne?
Kucağında el kadar çocuk da ortalıkta kala kalmış. Gel diyorum gelmiyor. Ben geleyim diyorum ona da hayır. Daha torunumun yüzünü bile görmedim. Bir de abuk sabuk konuşuyor. Yok dayanamıyorum, yok canıma kıyacağım diye. Ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam. Tamam, tamam. Sakin. Sakin. Ver adresini. Ben hemen gidip alıp geleyim onu.
Adresi yok ki.
Tamam. Telefonunu ver. Ben elimden geleni yapacağım.
Sahi mi?
E tabii Nurten abla, sen böyle üzgünken benim içim rahat eder mi? At hadi numarasını.
Sağ ol paşam, Allah razı olsun.
Üzülme sen, üzülme. Hadi.
Hemen gönderiyorum.
Tamam.
Kusura bakma, aradığını geç gördüm. Çok beklettim mi?
Sorun değil. Otur lütfen.
Konuşmamız lazım deyince ben merak ettim doğrusu. İyi misin?
İyiyim. Başka bir mesele var. Senden ufak bir ricam olacak.
Tabii. Dinliyorum.
Bizim evde çalışanımız var Nurten abla, biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Onun bir kızı var. Anladığım kadarıyla biraz zor bir dönemden geçiyor. Annesiyle de görüşmek istemiyor. İntihardan falan bahsediyormuş. Hani demiştin ya bana, insan karşısındakini yaralarından tanır diye. O yüzden seni aramak istedim. Böyle bir şey de telefonda konuşmak istemedim, o yüzden buraya çağırdım.
İyi yapmışsın.
Numarasını versem ilgilenir misin?
Tabii sen gönder, ben ilgilenirim onunla, merak etme.
Çok teşekkür ederim. Beni kırmayacağını biliyordum.
Mümkün mü?
Gerçekten sağ ol. Benim gitmem lazım.
Kalkıyor musun? E bir şeyler yeriz, konuşuruz diye düşünmüştüm.
Çok isterdim ama gerçekten vaktim yok. Başka zaman.
Peki.
Görüşürüz. Sağ ol tekrar.
Görüşürüz. Bir şey anlatmamışsın. Ama neredesin? Nereye gittin? Merhaba. Ben Doktor Oya Çetiner. Başak Hanım'la görüşüyorum değil mi?